İyi bir lider, iyi bir girişimcinin en önemli ama en önemli bütün damarlarına ve karakterine yansıması gereken ana temel nokta şudur ki etkileyici olması gerekir. Eğer etkileyici değilseniz o zaman tepki veren olursunuz. Bunu aynı zamanda ekonomik açıdan bakarsanız üretici vardır, tüketici vardır. Bir fabrika bir ürün üretir, milyonlarca insan onu tüketir. Ford fabrikası mesela bir tane fabrika yani. Adam araba üretiyor, binlerce insan onu tüketiyor esasında. Yani kritik nokta etkileyen demek, üretici demek aynı zamanda. Bakın çok kritik bir şey konuşuyoruz. Normal bir satış eğitimi değil. Çok daha yukarı bir seviyede, çok daha farklıyı beraberce algılamamız için söylüyorum. Çünkü bu saatte benimle beraber buluştuysanız normal standart yazan bir konuşmayı yapamayız beraberce. Elini böyle koy, ayağını böyle koy gibi saçmalıklara uğraşamayız yani. Yok elimi böyle koydum demek ki müşteri beni pek fazla beğenmedi. Geç kardeşim onlara, bitti onlar yani. Çok daha çok daha önemli bir şeyi konuşuyorum sizinle. O yüzden bir şey, bir şekilde düşünün mesela kendinizi. Çalıştığınız şirkette kendinizin hak ettiğini düşündüğünüz halde başka bir arkadaşınız kariyer aldı mı? Kendi işinizi yapıyorsanız çok iyi çalışıyorum, her şeyi yapıyorum ama batırdım veyahut da para kazanamıyorum diyor musunuz mesela? Satıcıysanız eğer çok çalışıyorum ama ne yazık ki hedeflerimi tam dolduramıyorum diyorsanız eğer tek bir tane nedeni vardır bunun. Milyonlarca nedeni yoktur. Yok ekonomik krizi oldu, yok bilmem ne oldu, yok şu oldu filan. Bunlar hep anlamsız kelimeler. Etkilemeyi kullanmıyorsunuz demektir. Etkilenensiniz demektir. Hatta bu kişilere bakarsanız etkileyici olduklarını hemen anlarsınız. Yani etkilenen olduklarını hemen anlarsınız. Ne demek esasında o? Ekonomik krizi anlatır size, problemlerini anlatır, sıkıntısını anlatır, dertlerini anlatır, bir sürü içerisinde başka yalanlar koyar. Yani etkilenmiştir esasında. Ve onun dedikodusunu yapar. Etkileyen kişi için enteresan bir şey vardır ki burada. Etkileyen kişi karşıyı etkileyen demek. Yani esasında karar verici demek aynı zamanda. Etkilemeye karar vermeniz hangi konuda etkileyeceğinizi çok iyi biliyor olduğunuz anlamına gelir. Ve esasında iyi bir satıcı ve lider karşıyı etkilemek üzerine çalışır. Burası bence çok e, kritik ve önemli. Ee, sizin mesela bir insan olaraktan ben yoruluyorum demeniz mesela. Yani beyaz yakalı bir çalışansanız, inşaat işçisi değilseniz eğer yorulmanız imkansızdır. Çünkü kas gücüyle çalışmıyorsunuz. Ama yorulmanız sadece ve sadece etkilenen olduğunuz içindir. Çünkü bütün gün problemleri alırsınız, onu alırsınız, bunu alırsınız, şunu alırsınız. O sizin bütün enerjinizi götürür.
Bir satıcı düşünün mesela. Bir telefona satış yapan bir satıcı düşünün. Günde elli tane yeri arıyor. Ve kırk sekiz tanesinden hayır cevabı alıyor. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, onuncu gün derken artık en sonunda bütün dışarının etkilerini toplar toplar, yani emer, yorgun, bıkkın, hali olmayan bir kişi haline dönüşür. Çünkü artık etkilenendir. Halbuki o kişi, telefona satış yapan kardeşim ya da direkt müşteriye giden kardeşim esasında asli görevinin etkileyen olduğunu biliyor olsaydı tablo değişik olurdu. Telefonu açmadan önce, müşteriye gitmeden önce ilk düşüneceği şey ya da müşterisi ofisine geliyorsa, emlak işi yapıyorsanız, gelip maketteki eşyanızı görmek istiyorsa ya da malikaneye evi görmek istiyorsa yine aynı şey geçerli. Ben etkileyenim diye düşünün mesela şu anda. Müşterimi, müdürlerimi, çevremi etkileyenim. Hatta anne ve babaysanız çocuğunuzu da etkiliyorsunuz. Ciddi biçimde etkiliyorsunuz hem de. Ve gerçek eğitim ve öğretim esasında yaratmış olduğunuz etkidir yani. Başka bir şey değil. O zaman ben acaba şu anda müşterimi nasıl etkiliyorum? Patronumu nasıl etkiliyorum? Ne yönde etkiledim mesela? Eğer sadece ilk planda bunu düşünseniz, birinci step, ben müşterimi, müdürlerimi nasıl etkileyebilirim? Nasıl bir etki bırakırsam onlarda bir algı oluşur ve o algı gerçekliğe döner. Güzel bir noktası daha vardır ki o etkiyi yaratmanız demek esasında beyinde bir imaj yaratmanız demektir ki bu imaj hafızaya girer. Mesela benimle ilgili bir bilgiye sahipsiniz. Bir algıya sahipsiniz. Ve bu sizin hafızanızda var. Yani Sinan Ergin diye bir şey çıktığı zaman nasıl kodladıysanız, nasıl bir imajla oraya girdiyse otomatik olaraktan sizin hafızanızda artık öyle yer eder. O yüzden firmalar da bu yönde reklamlar yaparlar ki bir şekilde onunla ilgili müşterinin aklında bir gerçeklik yaratsın ve var olsun orada diyerekler. Burası çok önemli. Eğer bir firma sahibiyseniz mesela bu yönde düşünebilirsiniz. Firmanız hangi algıyı yaratıyor? Ve müşteriniz ne tip bir sıkıntı yarattığında o algı çözülmüş gibi hafızadan çıkıyor. Bakın burası çok önemli. Bir daha tekrarlayayım. Siz müşterinizde acaba hangi algıyı yarattınız ki o hafızaya girdi? Bugün yarın öbürsü hiç fark etmez. Adam Bill Gates'te bile ona benzer bir problemle karşılaştığında okey, hafıza diyecek ki ah böyle bir problem var, tak ana şu vardı diyecek. İşimi büyütmek istiyorum, satışlarımı arttırmak istiyorum. Sizin eğer Sinan Ergin'le ilgili böyle bir algınız oturduysa eğer buraya, işiniz düştüğünde, satışlarınız düştüğünde ilk aklınıza gelen Sinan Hoca'ya bir arayalım demek olur. Aynı şekilde mesela bir müşteriye gittiniz ya da telefonla konuştunuz. O anda satış yapamadınız diyelim. Okey, olabilir bazen. Fakat bırakmış olduğunuz acaba etki ve algı nedir?
Telefonu kapattığın zaman ya da görüşme bittiği zaman bir durun bakalım şöyle bir. Ben burada ne bıraktım? Hangi izi bıraktım adamın hafızasında? Hangi algıyla kaldı? Ve hangi gerçeklik oluştuğunda o algı için beni arayacak? Bakın çok önemli. Hangi gerçeklik oluştuğunda o algıyla beni arayacak? Buraya kadar anlaşılır mı? Bence çok önemli. Ee, tabii ki bu bir e, e, daha fazla practice, daha fazla uygulama yapmak tabii ki etkili olabilir. Ama çok basit bir Türkçeyle ve çok sade anlatmaya çalışıyorum. Sizler gibi tecrübeli, bilgili insanlar bunu çok güzel emeceklerdir. Kendi hayatınızdaki tecrübeleri bunun içerisine katarsanız esasında çok daha iyi anlaşılmış olur. Yani yaşamış olduğunuz olaylar, yaşamış olduğunuz bazı sıkıntılar ya da baş, bir şekilde çok sevdiğiniz markalar. Bunların hepsini düşünürseniz esasında bütün olay burayla ilgili. Çok kritik. Şimdi buraya kadar bir şey fark ettiyseniz sadece bugünü düşünün. Yaptığınız işi ya da patronlarınızla, müdürlerinizle yapmış olduğunuz görüşmeyi. Siz bugün ne bıraktınız? Nasıl bir etki bıraktınız? Çalışma arkadaşlarınızda, patronlarınızda, müdürlerinizde, müşterilerinizde nasıl bir etki bıraktınız acaba? Onların kafasında şu anda nasıl bir algı var?